Herkese selamlar. Silkroad Online'ın eski serverlarına başlanır mı serimizin beşinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna yeni girdik. yirmi level olduğumuz için bir tane yüzde yüz X booster, bir saatlik iki tane de yüzde yüz S P booster verdi. Şöyle tık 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 başlayalım yine kasmaya. Ufak tefek görevleri ilerletelim. Biraz şöyle slotta siz de görün. Sonrasında, e, ne yaparım? Sonrasında ben zaten kendim yine solo devam ederim. Ee, ben bu videodan önce bir Cerberus'u gördüm. Aslında bu video Cerberus videosu olacaktı ama dayanamadık. Tek yedik. O yüzden biraz coin kasalım. Coin kastıktan sonra muhtemelen bir sonraki videoda, e, unique'leri dönmeye başlarız arkadaşlar. Char int olduğu için çok yiyor. Fazla hasar yiyor. E, o yüzden şimdilik burada idare edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim kasmaya. Yani bunlar bile mesela normal mob olmasına rağmen bir tık üzebiliyorlar bazen. Şöyle canımızı bir dolduralım. Çünkü e, silahımız sun değil. Şey pardon, kalkanımız sun değil. Kalkan sun olması gerekli. Şu devili de hatta basalım artık. Zaten yüzde beşlik devil. Çok da bir esprisi yok. Şunu da basalım. Şöyle. Hatta şunu da basalım. Hop. Şimdi şöyle kasmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar çok hızlı kasılıyor bu arada. Şöyle Zerk'i de koyayım ben. Yani Zerk zaten çok hızlı doluyor ve süresi de gerçekten uzun sürüyor bu arada. Canımızı bir fullleyelim şuradan. Al bakalım sen şunu. Bize birazcık token lazım. Token toplamamız lazım. De anlatmaya çalıştığım şey buydu. Serinin başlarında da söyledim size. Ee, arkadaşlar geliyorlar, hani kendilerini kastırmak istiyorlar. Kastırdıktan sonra da maalesef item alamıyorlar. Tokenları olmadığı için. Bunu arkadaşlar mümkünse yapmayın. Gördüğünüz gibi böyle hızlıdan kasılıyor arkadaşlar. Ben potumu biraz arttırmıştım. Onu bir tık kısayım. Şöyle yine bir yüzde ellilere falan getirelim.
Sun kalkanı da aldığımız zaman, yirmi dörtlük sun kalkanı alacağız bu arada. Aldığımız zaman çok daha rahat olacak arkadaşlar kasma işimiz. Şu anda rahat aslında. Hani sadece vurup kaçıyoruz. Ama tabii sun kalkanı aldığımızda bu kadar böyle fazla kaçmamıza da gerek kalmayacak. Bakın gördüğünüz gibi Zerk de hızlı bir şekilde doluyor. İki, iki diş oldu bile. Böyle bir canımızı fullleyelim şurada. Al bakayım sen şunu. Kaçalım ondan sonra. Bir tur daha zerkleriz. Ondan sonra ben görevleri kendim yine bitirmeye devam ederim. Bottan girdim ama elle kasmak çok zevkli. Gerçekten elle kasmayı da özlemişim. Böyle düşük level'larda elle biraz daha kasalım. Sonrasında ne olacak? Sonrasında şöyle olacak. Zerkimiz doldu bu arada. Bir daha koyalım Zerk'i. Sonrasında şöyle olacak arkadaşlar. Ben video dışında da bota atmaya devam edeceğim. Başlayacağım yani kasmaya. Ee, hani siz gördüğünüzde muhtemelen yüksek level'larda görmüş olabileceksiniz diyelim. Şöyle şu Giant'a da saldıralım. O zaman hemen bir fullleyelim. Gördüğünüz gibi gayet tatlı. Şöyle şunları da atalım. Al bir de şunu. Gayet tatlı bir şekilde kasılıyor arkadaşlar. Warlock gerçekten keyifli bu arada. Hızlı kasıyor yani. Şu Evil Wolf'ları da biraz saldıralım. Level atlamak üzereyiz bu arada. Kaç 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 kaç. Gerçekten çok keyifli. Hani bu şey LoL oyuncularının Singed oynaması gibi arkadaşlar. Singed de böyle yapar ya. İşte zehirleri salar peşinden koşarsın, seni öldürür falan. Koşarken ölüyorsun yani peşinden. Onun gibi adeta.
Keyifli yani. Gerçekten keyif alıyorum bu çarı oynarken. Atalım şunu da. Kaç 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 kaç. Bunu da atalım. Ve skill atması çok hızlı. Yani Leon'la neredeyse aynı. Belki Leon'dan bir tık daha hızlı bile diyebiliriz. Şöyle yirmi beş olduk. Hemen şöyle bir intimizi verelim. Ee, Warlock'umuzu yirmi beşe çektik. Uplanacak bir skillimiz şu an için yok. Buff'ımızı da yirmi dörde çektik. Bu var. Tamam. Bunu da bir ara uplarız. Şimdi hemen şu takımızı da takalım. Arkadaşlar ben görevi bitireyim. Görevi teslim ederken ve yeni görevleri alırken tekrar, e, videoya girerim. Evet arkadaşlar, şimdi görevi bitirdik. Şöyle hemen şu outpost'a doğru yol alalım. Herhalde oradaki outpost'taydı. Aynen. Oradaki outpost'a doğru bir yol alalım. Bu arada yirmi altı olduk. Şöyle hemen int'e verelim. Skill'lerimizi yükseltelim. Bir tane toxin up'ı var. Onu hemen şöyle uplayalım. yirmi, <laughs> yirmi altı buçuğa yirmi beş buçuğa F F'iz arkadaşlar şu an. Hemen şunlarımızı takalım. Şöyle devam edelim. Bakalım görevleri verelim. Bu arada yeni görevler de açıldı. Yeni görevler yukarıki kısımda açıldı. Oraya da gideceğiz tabii ki. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Şu Giant bizi görmesin kenardan. altmış yedi tane token'ımız oldu. Ne yapalım? Gidelim yeni Sunshield'imizi alalım. Sonra biraz da ya nerede bu? Şurada. Sonra biraz daha görevlerimize devam ederiz arkadaşlar. Ondan sonra ne yaparız? Ondan sonra da yapacak bir şeyler buluruz elbet. Şimdi şu görevleri verelim. Bakalım S P'miz yirmi altı. Bakın iki yüz altmış beş S P veriyor arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu an rahatladık demek. Şunu alalım. Konuşma görevi. Şunu da verelim. Şunu aldık. Bu da taşıma görevi. Konstantin'e götürme görevi. Şimdi hemen geldik varlığımıza. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bu skill'ler şu panik arkadaşlar bu arada. Ee, Apis'in atmış olduğu bir skill var ya, panik skill'i. Mob'un değil de ee, düşmanınızın dört saniye, dört saniyeliğine canını indiriyor arkadaşlar. Ama ne kadar indiriyor onu yazmamış. Onu ben de bilmiyorum. Sadece level üç demiş. Yani bir miktar canını azaltıyor. Mesela işte bana atıldığı zaman sekiz yüz on üç ise sallıyorum canım beş yüze kadar düşüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu da böyle bir skill. Şöyle hemen şunu da yirmi altıya çekelim. E, Light Armor'a döndüğümüz zaman şu pasifleri açacağım. Bunu açmaya şu an için gerek yok. Şu pasifi açsak iyi olur. Çünkü otuz level olduğumuzda Healing Cycle açılacak ve Cycle gerçekten lazım olan bir e, skill arkadaşlar.
kullanacağız. Hatta hazır S P'miz de varken şöyle şunu üç level yapalım. Gayet güzel oldu. Şimdi şöyle bir devam edelim bakalım. yirmi altı olduk. Bu arada gördüğünüz gibi kasmak zor değil arkadaşlar. Yani kasılır. ISRO'da kasmak zor değil. ISRO'ya girmek mesele arkadaşlar. Silkroad Online'a girmek mesele. Girdikten sonra kasmak gerçekten sorun değil. Ee, altmış yedi tane token'ımız oldu. Şöyle bir beş tane daha aldık. yetmiş iki oldu. Hmm, nasıl yapalım? Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle. Şöyle koyduğumuz zaman tamamdır. yetmiş iki token'ımız oldu. Biraz daha token kasalım. Silahı galiba doksan küsür token'ı almıştık. Yani bir, bir görev daha belki bitiririz. yirmi dörtlük sun kalkanı da alırız. Keşke kalkanın da ne kadar olduğuna baksaydık. Diyelim. Şöyle yardıra yardıra gidelim. yirmi altı zaten olmuşuz. Şöyle hemen şunlardan da koyalım arada. Şöyle koşarken ölüyorlar yani. Bu kadar tatlı bir build. Şimdi buraya geldik. Hemen şu görevimizi bir verelim. on bir S P'mizi koyduk cebimize. Bunlar geliyorlar. Beni rahatsız ettiler. Şunları hemen bir keseyim. Hadi öl. Hadi. Şimdi şunu aldık. Şuradaki görevimize de bakalım. Bunu da aldık. Outpost üçte gönderdi bizi. Outpost üçe de gideriz konuşmaya. Ne var ne yok diye bir bakarız. Şunu da aldık. Bunu da aldık. Şimdi bakalım. Şu Outpost üç. Outpost üç zaten şurada. Oraya gideriz. Bunlar Evil Arrow'lar. Şöyle bir bakalım. Evil Order, Evil Order Hunter, Evil Order Archer. Yani genel olarak Evil Order görevlerimiz var arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Bu arada ben birazcık şu potu arttırayım. Çünkü pot miktarı biraz düşük kaldı. Ee, hani bir crit mrit yersek şöyle altmış beş iyidir. Bir crit falan yersek Allah korusun ölebiliriz. Şimdi burada şöyle ufaktan bir başlayalım bakalım kasmaya. Ha, çok iyi. Bunlar çok vurmuyor derken bir tık bir tık bir tık vuruyor gibi arkadaşlar. Çok değil ama bir tık. Şimdi şöyle bir şuna vuralım. Devirimizi de şöyle bir açalım. Sürekli hasar olayı çok güzel gerçekten Warlock'ta. Onu gerçekten çok beğendim. Anlık hasarınız yok ama sürekli hasarınız var. Bir de şu can doldurma olayı da gayet hoş. Sun kalkanımız da olsa bayağı bir iş yaparız arkadaşlar bu arada.
Canımızı bir daha dolduralım. Bir daha dolduralım canımızı. Çünkü neden doldurmayalım? Arada hemen bir şu buff'ımızı basalım. Bize fire atmasınlar. Tamam, onu da öldürdük. Şöyle yüzde üç geldi. X oranı güzel bu arada gördüğünüz gibi. Şimdi Warlock'ta kasarken şunu fark ettim. Hani böyle bir tık bir slot bulup o slotun genel böyle etrafında gezmeniz lazım. Çünkü görevler vesaire düştüğü zaman Zerk'imizi de koyalım. Görevler falan düşmeye başladığı zaman arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oluyor. Siz ileri gittiğiniz için pet toplayamıyor. Tabii bunu şeye koyduğunuz zaman e, nasıl derler? Bota koyduğunuz zaman bizim gibi böyle bu kadar gezmeyeceği için çok mesele değil. Çok sıkıntı olmayacak bir şey. Ama yine de şöyle geze geze kesmek lazım. Haritayı kapatalım şöyle. Bu tarafa doğru gidelim. Oralarda yine mob çıkmıştır. Sen şampiyonsun, sana iki tane. Bu taraflara bakalım. Burada bir giant var. Hemen şu giant'ı da yapıştıralım bir iki tane. Canımızı da dolduralım. Ben beğendim arkadaşlar. İş yapar yani bu Warlock. İleride kasılır ama tabii ileride bir tık ee, uğraşmamız gerekecek. Yani güzel eşyalar düşürmemiz gerekecek. Onun dışında güzel bu it yani oynanıyor. Şöyle bir yüzde üç daha aldık. Şimdi mesela bakın Giant'ı kestik, bir Zerk geldi. Hemen şöyle bak, biz bakalım Zerk ne kadar çabuk dolacak. Onlar ölüyorlar. Oraya bir daha gideceğim moblar spawn olurken. Sana iki tane al güzel kardeşim. Bir Zerk daha geldi. Herhalde bu slotta ben böyle görevi bitiririm arkadaşlar. Şu Zerk'te olsun. Ondan sonra görevi bitirip tekrar geleceğim tabii ki ben. Videoyu da fazla uzatmamak adına. Neyse şimdi Giant'a girmeyelim. Çünkü Zerk ne kadar zamanda olacak onu ölçüyoruz. Giant'ları severiz bu arada. Giant'ları kesin arkadaşlar. Giant'lara iyi davranın. Onları atlamayın. Çünkü güzel X veriyor. yüzde üç X veriyor. En az üç dört tane token düşürüyor. Hızlı hızlı kasmanın kolay yolu Giant'lar. Ve Zerk'imiz gördüğünüz gibi doldu arkadaşlar. Şimdi gideyim o şu Giant'ı da bir devireyim. Hazır Zerk'te dolmuşken. Giderken de boş gitmeyelim. Şöyle arada birkaç tane vuralım.
Bu level'larda auto atağımız da iyi iş yapıyor ama tabii yükselince auto atak pek bir iş yapmaz muhtemelen. Bir anda öldürdük. yetmiş dörtten yetmiş altı doksan yaptı. Güzel arkadaşlar, yani taş attık da kolumuz mu yoruldu diyelim. Arkadaşlar ben görevleri halledeyim. Görevleri hallettikten sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, görevleri ben şöyle gördüğünüz gibi bitirdim. Şunu yapmadım. Şunu da sizinle birlikte yapacağız. Şu teslimi de yapacağız. Bu arada bu outpostları kaldırmışlar. Bunu fark ettim. Yani eskiden biliyorsunuz burada çadırlar vardı. Çadırları kaldırmışlar. Böyle de bir detay. Hani çok da önemli bir şey değil ama yine de söyleyelim. doksan bir tane token oldu. Sun kalkanı almaya gideceğiz arkadaşlar. iki yüz otuz yedi S P daha koyduk abi cebimize. Muazzam oldu. Şu zaten konuşma görevimizdi. Şimdi şunları verelim. Bunları verdiğimizde şurada da görev açılacak bu arada. Token'ımızı da aldık. Bunu da verdik. Eksimiz de seksen yedi oldu. Hemen şu teslim görevlerini de alalım. Bu teslim görevlerini Samarkand'a teslim edeceğiz. Gayet güzel. Şimdi ne yapalım? Şimdi önce şu diğer outpost'ta konuşma görevini bir yapalım. Gidelim sizinle birlikte. beş yüz S P oldu. Skill'leri de hemen şöyle göstereyim. Ee, açmadığım skill'lerden bir tanesi bu var arkadaşlar. Decay bu fiziksel hasarını düşürüyor canavarların. Ve biz büyü vurduğumuz için fiziksel hasar düşürmemize zaten gerek yok. Şurada açılan neymiş mesela? Bu da Impotent. Reduce Physical and Medical Offensive Power. Yani karşıdaki yaratığın ya da canavarın, işte kimse, e, düşmanın diyelim. Orada zaten düşman yazmış. Düşmanın fiziksel ve büyü hasarını düş-, düşürüyor. otuz iki de açılıyor. Bu da güzel bir skill. Bunu da açarız. E, bu da neymiş mesela? Increase. Bu da Division ha. Arkadaşlar bu da divizyon. Bizim bildiğimiz divizyon. Bu Blade'in taklasında falan olan divizyonumuz. Bu kaçta açılıyor? kırk dörtte açılıyor. Bu bizim çok işimize yarayacak. Bunlar da gelişmişleri zaten. Şu atak diğer atağımız kaçta açılıyormuş? Blood Trap. Blood Flower, Blood Trap. Diğer atağımız da kırk dörtte açılıyor. Şu açmadıklarımızdan ee, şu stun, şu da değişik bir şey. Yani bunlar önemli şeyler değil arkadaşlar. Şu kalkan açılabilir ama o da dediğimiz gibi hasarımızı yüzde otuz beş azaltıyor. O yüzden açmadık. Şu slip. Bu da P V P'lerde falan genelde işe yarıyor. Hani moblarda çok bir işinize yaramaz. O yüzden bunu da açmadık diyelim. Şimdi buraya kadar geldik. Hoş geldik, hoş bulduk. on yedi S P'mizi daha aldık buradan. Burada da yeni görevler varmış. Bakalım neymiş bu yeni görevler. Hemen şöyle alalım. Evil Order'lar arkadaşlar. Bu Evil Order'ları keserken görevi yapana kadar yirmi sekiz oluruz. Verdiğimizde de muhtemelen, kuvvetli muhtemel yirmi dokuz level oluruz. E, yirmi dokuz olduktan sonra da gideriz setimizi giyeriz. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Şimdi şöyle gidelim yavaştan Evil Order'ları da sizinle birlikte ufak ufak kesmeye başlayalım.
Aa, ama kesmeye başlayamıyoruz. Neden? Çünkü silahımız yanmış. O zaman şöyle yapalım. Şu tokenlarımızı bir birleştirelim. Işınlanalım. Teslimat görevlerini yapalım arkadaşlar önce. Şimdi bir tane şu var. dört tane token veriyor. yüzde beşte X verdi. Güzel. Allah bereket versin. Taş attık da kolumuz mu yoruldu. Ee, şunlar Samarkand'da. Buradan artık, artık Konstantin'de işimiz kalmadı. Artık Samarkand'a gideceğiz. Hatta çarımızı da Samar'a kaydettirelim. Bundan sonra buradan çıkar gideriz. Hemen şöyle kaydımızı yaptırdık. Gidelim potumuzu sıfırlayalım. Envanterimizi boşaltalım. Ondan sonra alacağımızı alalım, vereceğimizi verelim. doksan, doksan Allah söyletti. Ee, yirmi dörtlük sun kalkanımızı da alalım arkadaşlar. Şimdi potlarımızı tamamladık. Hemen şuradan öncelikle şu fazlalıklarımızı bir satalım. Şunu sat, şunu sat. Bunları hemen şöyle satıyorum. Kalkan yirmi dörtlük sun kalkan elli bir tokenmış arkadaşlar. Çok da bir para değil. Hemen şöyle alalım sun kalkanımızı. Şöyle göstereyim size de. Çok tatlı oldu. Bu bizim hasarımızı bayağı düşürür. Yani yediğimiz hasarı bayağı düşürür. Şimdi hemen gitmeden şu görevlerimizi de yapalım. Bir tanesi Hunter'cıdaymış. Onu hemen buluruz. Diğeri de neredeymiş? Bu şeyde. Bankadaymış, depodaymış. Hemen şunları da verelim arkadaşlar. Talk this person. doksan ikiden doksan beş yaptı. yüzde üçte böyle aldık. Gördüğünüz gibi bir dört token da böyle aldık. Şunlarla otuz iki olduğumuzda bu tokenlarla ilk başta silahımızı alırız. yirmi dörtlük sun kalkan bir miktar bizi idare eder. Ama çok uzun süre idare etmez. Tabii ki otuz ikilik sun kalkanı alacağız. Hatta muhtemelen, e, otuz yedide filan da ne yapacağız? Sunset yapacağız arkadaşlar. Eksimiz doksan yedi oldu. Burada da görüyorsunuz milletin gold partileri kasıyor. Şimdi ben slota geçeyim arkadaşlar. Slota geçtiğimizde şuradan bakalım yürüye yürüye giderim. Slota geçtiğimde tekrar videoya gireyim. Az önce fark ettim ki repair için gittiğimiz yerden repair'imizi yaptırmamışız. Şöyle bir tane vursun bakayım. Vur bakalım ne vuracaksın. Sun kalkanımız var. yüz on sekiz iyi. Çok da bir şey vurmuyor arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım bakalım burada da kasmaya. Bu arkadaşlarla da görevimiz var. Burada da görevimizi bitirelim. Hatta şöyle devilimizi de koyalım. Mezara mı götüreceğiz ya? Basalım kardeşim. Zaten bir haftalık, bir de yüzde beş. Bunlar bir de yavaş koşuyorlar ya arkadaşlar, muazzam bunlar da kasmak. Baksanıza arkanızdan sadece koşuyorlar ve can çekişiyorlar.
Sadece skill'leri koyuyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle şampiyonları da iki tane atarsınız. Biter gider arkadaşlar. Devam. Level atladık. yirmi sekiz level olduk. Şöyle hemen intimizi verelim. Skill'lerimizi de ufaktan yükseltelim arkadaşlar. Warroom'umuzu yirmi sekiz yaptık. Bayağı bir up geldi. Şimdi bu bizi bir tık üzer. Şunu açacağız. Şunu açacağız. Şunu açacağız. Bir yandan da kasalım. Sonrasında arkadaşlar şöyle geleceğiz. Bir kere bunu açacağız. Bunu da açacağız. S P suyunu çekmek üzere. Ee, bunu da kullanıyoruz. Bunu da açacağız arkadaşlar. Ve S P'yi bitirdik. Yine yirmi sekiz buçuğa, yirmi altı, yirmi yedi buçuğa diyelim hatta. Fullledik. Cleric kaldı yirmi yedide. Şu an Cleric'te bir şey açmayacağız zaten. O yüzden kalabilir. Önemli değil arkadaşlar. Şöyle koyalım şunlarımızı da. Yeni görevler de açıldı bu arada. Yeni görevlerimizi de e, görevleri bırakmaya gittiğimizde alacağız. Ama bu bölümde yirmi dokuz olup muhtemelen kalacağız arkadaşlar. Şöyle ben bir de zerkleyeyim. Müsaadenizle şöyle bir vurun bakayım arkadaşlar. Sun kalkanım olduğu için hiçbir şey yapamazsınız. Robe giyiniyor olsam bile Sun kalkan önemli arkadaşlar. Sun kalkan alın, aldırın, sevdiklerinize takın. Şöyle tık tık. Hemen bir can dolduralım. Pot bastı. Şöyle tık. Canlılarımızı dolduralım şuradan. Zaten skill'ler anca dönüyor. Yani bir şunu bir şunu attığınız zaman aşağı yukarı anca dönüyor. Zehirlerimizi yenileyelim. Zerk işi arkadaşlar çok iyi. Zerk'in süresinin uzun olması ve çok çabuk doluyor olması bizim için çok büyük bir avantaj. yirmi sekiz olduk. Muhtemelen görev bitene kadar yirmi dokuz oluruz. Ben şu görevi de bitireyim. Ondan sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar görevi bitirdim. Dediğim gibi yirmi sekiz oluruz demiştik. yirmi dokuz olduk. Ee, hemen şöyle şuradan konuşalım. Şurayı da kapatayım. Sabah bir spear vardı. Onu gördüm de arkadaşlar. Bakın şöyle bir arkadaşım bir tanesi spear satıyor. Ee, bunun fiyatını sorduk. Yani on B falan istiyor ama öyle bir para yok arkadaşlar bu arada. on B para buna verilmez. Ee, neyse şurayı kapatalım. Ona yazdım da geri dönmedi. Dönseydi bir B vereyim diyecektim. Böyle işine geliyorsa işte iki yüz elli dokuz S P'mizi cebimize koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle yeni görevlerimizi alıyoruz. Punisher'la görevleri güzel açıldı. Şimdi bunu aldık. Buradan da bir güzel bir eksimizi aldık. Token'ımızı aldık.
Şunları alalım. Bu neymiş bu? Bunlar da muhtemelen Punisher görevleri. Ama Punisher görevleri bir sonraki videoya kalacak arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda şu taşıma görevlerini de bir yapalım. Teslim etme görevlerini de bir verelim. Şimdi iki yüz seksen iki S P'miz var. Burayı yirmi dokuza maxladık şu an itibariyle. Burayı da yirmi dokuza maxladık. Sadece gerekli olan skill'lerimizi açtık. Şöyle bir yüz on beş tane de stone'imiz oldu. Int gelmiş level dört. Şunu hemen basalım arkadaşlar. Böyle düşen şeyleri basın. Tutarsa şansımıza. Int bir tuttu. Neyse şansımız bu kadarmış. Olsun bakalım. Şimdi ışınlanalım şöyle. Teslim görevlerini de verelim. Ondan sonra videoya burada son verelim arkadaşlar. Şimdi bakalım. İki tane varmış zaten. Bir tanesi silahçıya, diğeri de diğeri de zırhçıya. Tamam. Bu arada çok şık olduk arkadaşlar. Gördün, göremediğiniz gibi. Şöyle. Gördüğünüz gibi gayet şık olduk. Sun kalkanımız, Sun Warlock'umuz ve İstanbul Beyefendisi edasıyla giyindirdiğimiz yaşlı dayımızla birlikte. Şimdi bundan ne alacağız bakalım. dört tane token, yüzde dörtte X aldık. Allah bereket versin. Şu token'ımızı da şöyle koyalım. yüz on dokuz tane token'ımız oldu bile. Bir dört daha aldık. Şöyle hemen e, potlarımız var zaten. Çantamızda da gereksiz olan şeyleri boşaltalım. Neymiş? Magical Attack Power. Zaten sıfır. Bunu basarız. Bunu basmaya gerek yok. Aksesuarı Magical. Tamam, bir de bunu da basalım. Şimdi aksesuar. Arkadaşlar aklınızda olsun. Bu tarz şeyleri, stone'leri e, mümkün olan en yüksek level eşyanıza basın. Mümkün olan en fazla verimi alabilmek için tabii bir de yemesi lazım. Neden? Şundan dolayı. Mesela ben az önce Int'i gittim. E, yirmi dokuz level chest'e bastım. Bir sonraki chest arkadaşlar kaç level'da gelecek? otuz yedi level'da gelecek. Yani bizim arada en fazla bunu kullanırız. Gidip eldivene basarsak üç level kullanırız. Ama chest'e basarsak otuz yediye ne kadar var? sekiz level var. sekiz level kullanırız diyelim. Sözü de fazla uzatmadan bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.